Anne. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çekiliş yapıyoruz. Arkadaşlar çekiliş yapıyoruz. Bu kutularda gördüğünüz üzere bunlardan var yani. Ve ben hepsinden çıkarttım. Ayrıştırmadım. Hepsinde yani bir şeyden birkaç tane var.
O değil, o değil, öbürünü.
Siz de satarsınız. En değerlisi, hatta iki tane en değerli bir kutuda olabilir.
O siz şeye giderken ayın beşinde mi ne şeye gitseniz ya, onun orada şey varmış.
Ama bunlardan koymadım. Bunlar en değerlisi.
Yedisinde mi ne?
Bunlar da çok değerli arkadaşlar.
Yani unutma da oğlum onu e, şey kali...
Bunları ben yani şu çiçekleri ancak ben tam on iki tane kutu açarak bulabildim yani.
Tamam işte kalifiye yaptır oğlum.
Yani şundan on iki tane açarak bulabildim.
Oluysa olur, olmaysa alternatif, çöp.
Bunları çekilişte vereceğim. Ya bende olanlar. Her şeyden şu an bende bir tane var. Bir tek bunlardan iki tane var arkadaşlar.
O bundan daha iyi. Bu, bu yanlış bağlandığı zaman yeşil kırmızı işareti veriyor ya.
Gördüğünüz üzere. Şimdi e, bunları ben e, yani bir şu kutuya koyamıyorum.
Bunda öyle bir şey yok.
Şuna iki tane koyalım. Bir şu kutuya koyacağım birini. Bir de bunu bu kutuya koyacağım.
O kaç senelik oldu?
Hangisi size çıkarsa.
Çok oldu da patladı.
Şu kutuya koymuştuk ya bir tanesini. O kutunun içine sanırım mum koydum. Mumu bulursanız zaten hemen içinde olduğunu anlarsınız. Ama bu kutudaki yok.
Yaramazlık adamlar.
Şimdi hemen karıştırıyorum kutuları. Allah. Evet, <laughs> ben bile unuttum. İnşallah siz de unutmuşsunuzdur. Evet. Arkadaşlar şimdi ben arkadaşlarımın ismini söyleyeceğim. Bakalım hangisi kime çıkmış.
Ya zaten e, tansiyon çıktığı zaman insan hissediyor.
Kuzenim. Bakıyoruz. Gelmiş mi yengeç?
Benimkilerden bulmak
Kuzenim sana yengeç gelmiş.
onu takip etmiyor musun gittiğin zaman?
Çok şanslısın, sana yengeç gelmiş. Kuzenim seni çok seviyorum. Kuzenimki burada. Yani bunu hemen kuzenime yollayacağım yarın.
Tansiyon ilacı önemli oğlum.
Arkadaşlar. Hmm, sonra buradan bir, bir tane arkadaşımın adı ne diyeyim. Arkadaşımın baş harfini söyleyeyim. Ne? Evet. Bakalım. Ama yengeç gelmemiş. Üzgünüm ne? Ben de unuttum çünkü. İkinci yengecin nerede olduğunu hiçbir şey bilmiyorum. Ee, sonra kuzenlerimden
Oldu akşam. İyi. Selam, sen de selam söyle.
hmm,
Tamam abi. Sağ olasın sen de abla, sen de sağ ol.
E.
Sağ ol.
Evet, bunu aldım.
Hadi. <laughs> Yengeç yok.
He?
Ya arkadaşlar yengeç buna
Ne diyeyim?
Ha şu şeylerin nerede bir tane
var mı? Yok.
Ne?
Cüzdanım nerede benim?
Üzgünüm kuzenim, yengecin yok.
Ha buralarda bir
Cüzdanı ha burada görmüştüm arkanda.
Tamam. Bunu, bunu kuzenime, bunu arkadaşıma, bunu da
Ha bu mu?
Açsana onu.
kuzenime.
Ha açtım.
Ee, sonra arkadaşım H.
Ben istiyorum. Ha onu kapatacağız.
Bakıyoruz. Bakıyoruz. Bakmaya devam. Hepsini boşaltacağız. Arkadaşlar H, H bunda da yok. Çok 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 üzgünüm. Gerçekten sizin adınızı açıyorum. E. Şurada yengeç var. Bakın kıskacı gözüküyor.
Ha bu nedir ya? Bu kimindir?
Onu yok, hava koyun, cüzdanına koyun.
Çıkartamıyorum. Kıskacı gözüküyor. Kıskacı gözüküyor. Çıkartamıyorum. Ay, ay.
Nerede? Evet, şurada.
E, bu da senin için değil. Senin yengecin var.
Gel. Nerede?
Ne oldu olsun?
Bunu bunu kime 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 düşünüyorum.
Aslanıcım işte. Arabada var mı?
Yok mu?
Bunu kuzenim A harfi için açacağım. Bunda yok arkadaşlar. Zaten iki tane yengecimiz vardı.
Seninki kaçtı burada Seninki miydi?
Bunu da kapayalım. Belki aralarında yengeci olan vardır. Çünkü birkaç tane yengeç çıkmıştı. Bunu bu arada E için açtım. Kuzenim E için açtım. Bu da son kuzenim İ için.
O annem gibi.
İ yapmış mıydık? İ veya A için, ikisi için öner. Çünkü kardeş. Evet. Bayağı bir aynılarından çıktım. Yarına bunları ulaştırmış olacağım. Görüşürüz.